Merhabalar. Kalp kapağı hastalıklarının sebepleri nelerdir? En çok kimlerde görülür? Merak ediyor musunuz? Doçent Doktor Oğuz Taşdemir Hoca'yla kalp kapağı hastalıklarını konuşacağız. Hocam en sık kimlerde görülüyor bu hastalıklar ve hangi kapaklarda oluşuyor?
Efendim biliyorsunuz kalbimiz bir pompa. Bu pompa günde 100.000 defa çalışmakta, 100.000 defa atmaktadır. Kalbimizde 4 tane bildiğimiz kapak var. Bu kapaklardan sol tarafta olanlar mitral kapak ve aort kapağı. Sağ tarafta olanlar triküspit dediğimiz üçlü kapak ve pulmoner kapaktır. Bu kapaklardan en çok hastalanan mitral ve aort kapaklarıdır. Bunun yanı sıra aort ve mitral kapağın, daha ziyade mitral kapağın bozukluklarında pulmoner basıncın yükselmesine bağlı olarak triküspit kapakta da bozukluklar oluşmaktadır. Kapaklarımızın yapısı ince, kuvvetli ve 100.000 defa atan bir kapak olduğu için zaman içerisinde bozulmasına bağlı olarak da özellikle yaşlılık dönemlerinde aort kapağında yaşlılığa bağlı hastalık meydana gelmektedir. Kapakların bozulmasının en önemli nedeni ülkemizde eskiden çok gördüğümüz romatizmal hastalıklar, romatizma ateşine bağlı olarak gelişen bozukluklardı. Fakat son zamanda bunu daha az görmekteyiz. Çünkü insanlar daha iyi şartlarda yaşamakta ve doktora daha erken zamanda başvurmaktadırlar ve tedavi gördükleri için eskisi gibi romatizmal hastalıkları görmemekteyiz. Bunun yanı sıra en fazla bakteriyel endokardit dediğimiz nedenlerden kapak hastalıkları ortaya çıkmaktadır. Kapakta ya darlıklar veyahut da yetmezlik dediğimiz olaylar meydana gelmektedir. Bir kapağın bozulması sonucunda kalp daha fazla çalışmaya mecbur olmakta ve bu takdirde de tedavi edilmediği durumlarda kalp yetmezliğine doğru gitmektedir. Bunun için nefes darlığı ve Muayeneler sırasında üfürüm duyduğumuz hastaların daha yaygın bir araştırmayla, örneğin çok daha basit bir eko ile veyahut da kalbi dinlemeyle hastalığın olup olmadığı veya böyle bir şüphe ortaya çıktığında bir kardiyoloğa, bir hastaneye giderek bu kapak hastalığının olup olmadığı ortaya konulmalıdır.
Kapak hastalıklarındaki tedavi planınız nedir?
Efendim, kapak hastalıklarında tedavi öncelikle cerrahi tedavide bu kapakların tamiri şekline gitmekteyiz. Çünkü bir insanın kendi kapağı her zaman tamir edildiğinde diğer takacağımız suni kapaklardan daha iyidir. Ve gerektiğinde eğer bu tamir işlemi uzun seneler sonunda tekrar bir bozulmaya uğrarsa o takdirde zaten bir kapak takılabilir. Kapaklar genelde iki tipe ayrılmaktadır. Bir tanesi doku kapağı dediğimiz hayvanlardan veya insanın kendisinden elde edilen kapaklardır. Bunlara biyolojik kapaklar diyoruz. Diğeri ise mekanik kapaklardır. Bunlar metal veya plastik yapılardan oluşmaktadır. Bu kapakların ikisi arasında ne fark var diye düşündüğümüzde biyolojik kapaklar daha çok doğurganlık zamanındaki hanımlarda ve 65-70 yaş üzerindeki insanlarda takmaktayız.
Kalp kapağı hastalığı olanların hekim kontrolünde tedavilerine devam etmeleri çok önemlidir. Hoşça kalın.